İkinci frekans, maya ve illüzyon frekanslardan, sınırlayan frekanslardan. Birinciyi söyledik. Ona bilim diyorlar, bilimle yapıyor bunu, bilgelikle yapıyor. İkinci maya, bölüm. Bu ne yapıyor biliyor musun bu illüzyon? Bir time ve bölümü hep sana unutturuyor, hep bana unutturuyor. O da hangi time ve bölüm? İlerideki derslerde çok işimize yarayacak bu maya. Şunu bize unutturuyor. Bildiklerin ve şu anki yaşadıklarımız geçici bir bilgi ve bilgilik olduğunu ve indiriyor bizim saf halimizi. Ne bilsem bile bu geçici olarak bugün ben bir yıl sonra bu kadar değil gelişmiş, bir yıllık bilgiliğim gelişmiş. O yüzden buna dikkat et diyor bu illüzyona. Konuşurken bu konuşma ve bu ifade diyor sadece şu anlıktır. O durum ve o konum ve oraya kadardır. Sabit değildir. Bu geçicidir. İleride göreceksiniz. Rajas ve tamas sürekli değişiyor ya. Bu onu bahsediyor. Bu illüzyon ve bu maya böyle çalışıyor. İkinci maya ve illüzyonu iyice hatırlayın kendinize. Not alın. Bilgi ve bilginin geçici olduğunu ihlal ettiren maya ve illüzyondur. Bu prensibi de not alın.